Nedendir bilmiyorum. Haber değeri arttı böyle. Tabii seçim de yaklaşıyor. Seçime yakın bu işi daha da belki hızlandırabilirler. Ee, bu işleri. Her konuştuğun lafın altından bir mana e, çıkararak bunu şuna dedi, bunu şuna dedi, bunu şuna dedi. Halbuki e, bu adamlara şunu demek lazım. Bu sitelerin sahiplerine veya neyse işte internet siteleri vesaire. Ben e, isim vermekten çekinen bir adam değilim. Huyumu bilen biliyor. Zaten en far- diğerlerinden farkım isim vermem. İsim verdiğim için de mektup adrese gidiyor. Herkes kimin ne mal olduğunu tanıyor. Şimdi e, geçen hafta dediler ki mesela hiç alakası yok. Hakan Fidan'a bastı bedduayı. Böyle bir şey. Siz burada anladınız mı böyle bir şey? He? Yani biraz sesinizi çıkarın mübarek adam. Hani haberler sonra sadece ben konuşuyorum oluyor. E şimdi böyle bir şey hiç yokken nereden çıktı bu şimdi Hakan Fidan'a bastı beddua? Bir defa ne bedduası bu? Biz dedik ki bak siz beddua mı görmediniz? Beddua ocakları bassın, çocukları ölsün, zürriyeti kesilsin, evleri yansın. Beddua görmediniz mi siz hayatta? E şimdi beddua ben nerede yaptım? Ben diyorum bir adama, diyorum ki yöneticilerimize hayırlı müsteşarlar nasip eyle. Amin dediniz ha. Yanlış bir şey olsa susardınız. Siz de az uyanık değilsiniz. Zaten burada fişliyoruz hepiniz kamerada. Gözaltına da gidersiniz sonra. Yani amin dediğinize göre korkmadan amin denilecek bir duadır. Şimdi Allah yöneticilerimize hayırlı müsteşarlar nasip eylesin. Ne var bunda? Ne var bunda? Şimdi bakın Mekke'de Medine'de okunan hutbeler dahil, krallar bile gocunmuyor bundan. Bizimkiler niye gocunsun? Bizimkiler memnun oluyorlar bize dua etti diye. Çünkü Mekke Medine'deki her e, cuma hutbesinin kesin e, yani değişmeyen dualarından biri. Hani mesela Bosna'da bir olay olur, oraya dua yapılır, Filistin olur, o ayrı bir şey, güncel olur. Ama değişmeyen bir dua var kral için. Ha, Zikrullah Efendi burada adam, senelerin Medinelisi yani. Ee, Allahümme aslih lehu bitanetehu. Ya Rabbi kralın sırdaşlarını salihlerden eyle derler. Allahümme ec'allehu bitaneten salihaten tehuddu alel hayr ve tenâ anişşer. İbareler bu minval üzeredir. Bunu bütün Mekke Medine'ye gidip de Arapça az çok anlayanlar bilir. Ya Rabbi yöneticinin, kral onlarda krallık var. Evet, hükümdar kim ise ona hayırlı, salih bir sırdaşlar, müsteşarlar nasip eyle ki onu hayra teşvik etsinler, şerlerden men etsinler. Emri bil maruf yapsınlar. Bu duayı bizim yöneticilerimiz için de yapabilir miyiz? Gönül rahatlığıyla yapabilir miyiz? Bu beddua anlamı taşır mı? Taşımaz arkadaş. Bunda ne var şimdi?
Her zaman bu duayı yapalım. Çünkü yöneticinin salahı bütün ümmetin salahıdır. Onun fesadı bütün ümmetin fesadıdır. Yöneticiyi yanlış yönlendirenler kime zarar verir? Bütün ümmeti İslam'a zarar verir. Hele Türkiye gibi bir ülke, elli küsür İslam devleti gözünü açmış buraya bakıyor. Ya bütün mazlumlar, muhtaçlar buradan efendim sığınmışlar buraya, muhacirler, mücavirler. Yani insanlar zor durumda, İslam alemi zor durumda. Burayı sıkıntıya sokmak, burayı sıkıntıya sokmak, bütün İslam aleminin yardımını, damarını kesmek, suyunu kesmek gibi bir şey olur. Onun için biz buraya ancak dua etmemiz gerekir. Öyle mi değil mi şimdi? E o kadar. Fitnenin ne gereği var? Ondan sonra ben siyasetten anlamam. Efendi Hazretlerimizin sözüdür. Biz Sami Efendi Hazretleriyle karar aldık. Partiler üstü kalacağız. Biz siyasete girmeyeceğiz. Allah bizi yönetenlere hayır versin. Biz koltuk sandalye derdinde değiliz. O geliyor ben aday olacağım işte, bana dua et. E, dua bedava ederim. E oraya telefon et, buraya telefon. Ya nasıl telefon edeyim ya? Ben şimdi sen vekil olacaksın diye vekillikten kaçman lazım. Bana şimdi başvekilliği teklif etseler, vallahi billahi diyorum. Bak yemin ediyorum, başvekilliği teklif etseler ben kaçarım. İmamlık da öyledir. Bir at bulsan müezzinliğe koş, bir at bulsan imamlıktan kaç demiş yani. Bunlar sorumlu işler. İttekul vavati. İtteku sakının. Neden diyor? El vavati. Ne demek bu? Vavlardan. Ne demek vavlardan sakının? Yani başı vavla başlayan kelimelerin medlülünden, manalarından sakının. Başı vavla başlayan kelimeler. Vekalet, vekillik. Birine vekil olmak. E sen bütün milletin kaç yüz bin kişinin reyine vekil oluyorsun oraya. E sen bunu yapacak birikimde misin? Altyapıda mısın? Hizmette göre bir nedir yani? Derdin nedir? E bu burada şimdi ben seni niye burada efendim şu aday olsun bu aday olsun? Bana ne? Allah hayırlılara adaylık nasip etsin. Hayırlılara seçilmek nasip etsin. Şerlerden ümmeti muhafaza etsin. Benim duam böyledir. Şimdi vekil, vekalet, vediat. Vediat ne demek? Emanet. Adam emanet bırakır. Emanetin canı tez olur. Çok tehlikeli bir şey emanet tutmak. Sakının. Vasiyet. Bak hepsi neyle başlıyor? Vav'la başlıyor. Vav'lardan sakının kardeş. Vasiyet. Adam seni vasi seçmiş. Vasi ne demek? Yani adamın da sorumlulukları varsa dernektir, vakıftır, ümmetin malıdır, e, fakir fukaranın hakkıdır falan falan. Bunları sana vasiyet ediyor. Diyor ki şu şuraya verecek, bu bu vakfa verecek, bu bu derneğe verecek, şu para şunun, bu para bunun. E sen oldun vasi. Yani mümkünse bundan ne yapman lazım?
Yani benden başka birini bulabilme, bulabilmez misiniz acaba? Ben bu işten yani yüklenmek istemiyorum. Çünkü ben de ölürüm, kalırım, hasta olurum, benim de aklım kaybolur. O arada sen ölürsün, o arada ben e, belki bunarım, Alzheimer olurum, insanız yani. Ben nasıl bu sorumluluğun altına gireyim? Yani vasiyet. Vasiyet yapmak değil ha. Milletin vasiyetini yürüteceğini üstlenmek yani. Vasi olmak. Bunlardan sakının. Bize ne, biz, biz siyasetten anlamayız. Biz yöneticilerin hayrına dua ederiz. Efendi Hazretleri'nin sözü, işte Yavuz Selim'de, Nişancı'da senelerce dinlemedik mi? Bizim derdimiz koltuk sandalye değildir. Allah İslam'ı getirsin, Kur'an'ı hakim eylesin. Biz hala bekçisi olmaya razıyız. Efendi Hazretleri'nin sözüdür bu. Ben halaları süpüreyim derdi ya. Yani ben hizmetçi olayım derdi. Yeter ki İslam gelsin. Biz onun için bir beklentimiz yoktur. Şu aday olsa, bu olmasa bize ne? Ama biz ne dedik? Ehli sünnet olmayan adamlar girerseler içeri kazık yersiniz. Aldanırsınız, aldatılırsınız. Bak evvelce bu kadar darbeler oldu. Sivil darbeler oluyor, içeride karışıklıklar oluyor. Hep uyardığımız konular. Değil mi? Ee, dinler arası diyaloğundan vesaire vesaire. Uyardık. Baş ağrıttı mı o işler? Çok büyük baş ağrıttı. Şimdi biz yine uyarıyoruz. Ha, uyardığımız konu nedir? Şia tehlikesine dikkat edelim. İran ve Şia tehlikesine dikkat edelim. Çünkü bu tehlike mevcut. Biz dedik ya Rabbi bunlara adaylık nasip etme. O kafada olanlara. Şimdi bana diyor ki Hakan, ya Hakan Fidan'ın ben Şia ile bir irtibatını bilmiyorum ki. Hiç ben o hususta bir bilgim yok. Ben bilgim olmayan adamı nasıl kastedeceğim? İlmin olmayan bir konuda yorum yapmak caiz midir ya? E yok ilmim. Veri yok. Done yok. Bir şey bilmiyorum yani. Herkes bir şey söylüyor. Müsteşar deyince adam diyor MİT müsteşar. Ya müsteşar İslam'a göre el müsteşar mütemenün. Adam zaten istifa etmişti o zaman. Ben konuştuğumda. Zaten istifa etmişti. Alakanız yok. Bir defa müsteşar mütemen olacak diyor. Hadis-i şerif İbn-i Mace'dedir. Yani istişare yapacağın, akıl danışacağın adam dinine, diyanetine güvenilen adam olacak. Burada Reis-i Cumhur'un müsteşarları var. Hem kaç tane? Belki de yüzden fazla. Başvekilin müsteşarları var, öyle mi? Bakanların müsteşarları var. Aşağı doğru in, belediye başkanının bile nesi var? Danışman diyorlar Türkçesi. Müsteşarları var. Bunlar dinine, diyanetine bağlı salih insanlar olursalar istişareyi de doğru verirler. Doğru verilen istişareye de uyarsalar yöneticiler doğru yolu bulurlar. Bu da vatana, millete menfaat olarak döner.
Biz bunu demek istiyoruz. Müsteşardan kastımız o bir yerin müsteşarı değil ki ya. Danışılan adamlar. Allah hayırlı danışmanlar nasip eylesin. He, şimdi neden? Eğer adam Şiilerle irtibatı olursa, efendim başka bir ülkeyle irtibatı olursa, oradan para alırsa, oradan bir veya şantaja boyun eğerse, sana da gelir yanlış bilgi verir. E, yönetici de o bilgiyi sahaya inip toplayamaz. Mecbur danışmandan alacak. Dolayısıyla yanılma payı olur. Bundan dolayı müsteşarların hayırlı olması için dua ediyoruz. Ondan sonra aday meselesinde. Ya aday, e, onu söyleyeyim ama ismini vermiyorum çünkü ismini tam kestiremedim. Bana geliyorlar şimdi. Hemen diyorlar ki şu adam Mustafa İslamoğlu'nun adamıdır. Bu adam aday olmuş. Ee, geçenki konuşmamın da sebebi vurudu buydu. Aday adayları daha bunlar. Nerede? Van'da. İlini söylüyorum. Ama ben bu hususta kesin bilgiye sahip miyim? Değilim. Ama ciddi bir bilgi geldi. Yardımcısıymış, şuymuş, buymuş. Bunun Hakan Fidan'la ne alakası var? Mustafa İslamoğlu meselesindeki titizliğimi yedi düvel biliyor. Çünkü bu kişinin e, dış güçlerle irtibatına dair kendisi zaten Sistani, Mistani'yi gidip ziyaret ettiğini kendi söylüyor. Efendim, Şiaların imamlarıyla, ayetullahlarıyla görüştüğünü söylüyor. Yani bunu kendi beyan sesinden duydum. Dolayısıyla bu belli. E, dola, bundan dolayıdır ki ben yöneticilerimizin yarın bir gün başkaları tarafından hançerlenmesini, Müslümanların birliğinin bozulmasını, yine başka bir oyun, e, İran'ın yani Şia'nın durumu ortada. Suriye'yi sattılar mı? Ehl-i Sünnet'i sattılar mı? Bugün Suriye'de Mustafa Özcan Hoca'nın tabiriyle konuşuyorum. Gazetedeki yazısında okuduğuma göre her gün bir tane İran generali gebertiliyor. Yani şu anda Suriye'deki savaşı kim yönetiyor? İran yönetiyor. Ve orada bütün neler var efendim? E, generaller, Süleymani, bilmem ne bilmem ne. Bakıyorum ki hep adamlar efendim e, şey yani e, değişik değişik adamlar ve hep e, subay, general rütbesinde. İsrail bombalıyor, bir tane ölmüş. Bir bakıyorlar kim ölmüş? İran'ın generali çıkıyor. Bütün haberlerde var bu. En az dört beş tane geçen bir haberlerde resimlerini gösterdi bir arkadaş. Açık oturumdaydı. Bütün herkese gösteriyor böyle. Tak çıkarıyor, bak resmiyle gösteriyor yani. İsmiyle de kalmıyor, resmiyle. dört beş tane gösterdi o programda İran generali. Hep Suriye'de gebertilmişler.
Darısı kalanlarının başına dönsün. Amin. Orada sabi sübyan perişan. Müslüman kadınların ırzına tecavüz ettiler. Efendim camileri yıktılar. Ee, Kur'anları yaktılar. Şia Kur'anları da yakıyor. Tabii Şia Kur'anları yakıyor. Halep'te şurada burada. Kur'anları yakıyor. Bunlar ne Müslümanı ya? Kur'an'ı yakıyor. Ondan sonra yok türbeler türbeler ehli sünnetse yıkıyor. Ee, kendilerine aitse türbeyi yıkmaz. IŞİD gibi değil. IŞİD bütün türbeleri yıkıyor. Bunlar sadece ehli sünnetin türbelerini yıkıyor. Ehli sünnet olmazsa, onlardan olsa yıkmaz. Ebu Lülü'ye bile türbe yapmış herifler. Türbeyi yıkar mı yani? Şimdi o zaman burada e, İran'ın e, Suriye'de ehli sünnete yaptığını gördükten sonra evvelce biz anlatıyorduk anlatıyorduk. Yine bazı köşe yazarları bize tam hak vermiyordu. Ne fitne çıkarıyorsun diyorlardı. Ama Suriye meselesi ki dört seneyi geçti, dört buçuk seneye gidiyor. Bu, bu durum bizim haklı olduğumuzu maalesef, keşke haklı çıkmasaydık ama maalesef İran'ın bizi, Müslümanları, bizi ehli sünneti gavurlara satacağına ve dünyanın gavuru gelse İstanbul'u bizi işgal etse memnun olacağına, bizim hepimiz kesilsek, doğransak, çoluk çocuğumuz salata yapılsa memnun olacağına bu Şiilerin kesinlikle gösterdi mi, göstermedi mi? Gösterdi. Daha ne olacak arkadaş? Bir milyonu geçti Suriye'deki ölü. sekiz yüz bin kişi burada Üsame Rufai Hoca Efendi dedi. sekiz yüz bin kişi hapishanelerde. Ondan sonra geçen yine devamlı şey diyor. Ama bunu Esed'in gücü yetmez ki buna. Esed'e bu gücü veren devlet olarak arkasında kim var? İran. Ha şimdi de Süleyman Şah Türbesi'ni nakli için gidilip gelinmeye ilk kim karşı çıkmış? İran karşı çıkmış diyorlar. E şimdi ona ne? Onun ülkesine mi girildi? Ama adamın derdi başka. Çünkü Suriye'ye girerseler Türk ordusu falan, yani Esed devrilirse diye korkuyor. Esed devrilirse diye korkuyor. Çünkü onların Esed Yahudi ile de iyi geçinmiş bugüne kadar. Hiç Yahudi'ye sıkıntı da vermemiş. Değil mi? Golan Tepeleri de İsrail'in üstünden bakıyor. E, Esed durması lazım. Esed devrilip bir ehli sünnet yönetim gelirse İsrail'e der ki Gazze'deki ablukayı kaldır. Veyahut bu çoluk çocuk aç, bunlara bir ilaç götüreceğiz, yolu aç der. Ama şimdi işte Esed dursun ki İsrail zulmünü devam ettirsin. Yani mesele budur. Bunları güzel anlamak lazım. Burada İran tehlikesi ortada dururken, ehl-i sünneti bu kadar zulme uğrattıkları meydandayken, İran'la irtibatı olanların efendim tabii ki yönetim kadrolarına gelmelerine biz razı değiliz. Allah da razı değil, ümmeti İslam da razı değil. Bundan dolayı biz burada konuşurken ne diyoruz? Ya Rabbi bunlara adaylık nasip etme. Amin. Bu, bu beddua değil. Ona da duadır. Neden? Orada kazanıp da zarar vereceğine o da günahtan kurtuluyor. Anladın?
He? Mesela adam birini öldürmeye gidiyor. Sen de diyorsun ki ya Rabbi buna diyorsun silahını işletme, tutukluk yaptır, öldürmesini nasip etme. Bu dua mıdır, beddua mıdır? E duadır. Yani bu kafada olan ajan tipli adamlara adaylık nasip etme. Amin. Bunun vatana, millete faydalı bir dua olduğu aşikardır. Bunda bir beddua mahiyeti var mı? Yoktur. Hakan Fidan'la bir alakası var mı? Yoktur. Ben onunla ilgili bir şey bilmiyorum. Ne tanıyorum, ne biliyorum. O bir şey diyor, bu bir şey diyor. Tabii ki MİT gibi bir yerin başında bu kadar sene durursan herkes senin hakkında bir şeyler der. E adam kendi de konuşmayınca herkes konuşuyor. E dolayısıyla o hususta bir bilgim yok ki benim. Ben niye onu kastedeyim? Bilgisiz bir durumda olduğum adamı nasıl kastedebilirim? Caiz değil yani. Haram olur sonra, iftira olur yani. Haram olur.